Merhaba, ben Ali. on seneden beri profesyonel olarak erkek berberliği yapıyorum. Bursa'da, Özlüce'de Birsin Hair Studio'da hizmet vermekteyim. İsterseniz saç kesim hakkında ufak tüyolarla videomuza devam edelim. Ee, bu senenin trendi Deep Zero saç kesimi. Yanları sıfırla alıyoruz. Üstleri makineyle bir numarayla ince katlar vererek geçiyoruz. Onun sonrasında şu e, keskin hatları oluşturmamak için makasla izi kaybediyoruz. Şimdi ise Ayberk Bey'e ben kovboy olacağım. Ayberk Bey'e güveniyor muyuz? Tabii ki size güveniyoruz. Şimdiden size iyi seyirler, neşeli günler.
Herkese merhaba. Bugün Bursa Özlüce'de Birsin Hair Studio'dayız. Ee, Ali kardeşimizin e, saçını ben keseceğim. E, o Bursa'yı kesiyor, ben onun saçını keseceğim. Neden böyle bir video çekmek istedim? Özellikle Covid sürecinde insanlar eşlerinin saçını e, kestiler. Bir şekilde kuaföre gitmemek, işi riske atmamak için kendileri evde saç kestiler. Ancak komik sonuçlar çıkabildi. Bu yüzden ben çok az malzemeyle evde nasıl saç kesebilirsiniz? Bunun ipuçlarını vereceğim bugün. E, kobay olarak Ali'yi kullanacağız. E, Ali bundan çok rahatsız olduğunu hissediyorum şu an ama e, merak etme, çok da sıkıntılı olmayacak. Ben de yaklaşık on on iki senedir e, hobi amaçlı saç kesiyorum. E, dediğim gibi ufak ipuçlarıyla bir saç nasıl kesilir? Bu videomda buna yer vermek istiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. E, en çok yapılan yanlış saçı buradan sıfırlayarak aşağısının temizlenmesi. Bu neye sebebiyet veriyor? Burada bir çizgi oluşuyor. Bu çizgi çok e, anormal duran, hiç natürel durmayan bir çizgi ve kötü kesilmiş bir saç izlenimi veriyor. Bunun için makinamızın taraklarını kullanıyoruz. sıfır beş, bir, bir buçuk, iki gibi çeşitli makine markalarının çeşitli ölçüleri var. Elinizde hangi tarak, e, ölçüleri varsa bunu kullanabilirsiniz. Biz şu an aşağıdan sıfır beş ile başlayacağız. Bu arada özellikle söylemem gereken e, makinelerin yan tarafında bir ölçü ayar e, çubuğu olur. Bu çubukla aynı e, tarakta olduğu gibi yüksekliği ayarlayabilirsiniz. Bunun en yükseğiyle başlıyoruz ki aşağıya doğru yavaş yavaş inebileyim.
Seviyeyi çok fazla yukarı çıkartmıyorum. Ve işlemi yaparken dümdüz değil, yukarıya doğru çıkarken şu açıyı veriyorum. Bu şekilde yavaş orada bir eğim yaratıyorum. Ufak bir eğim yaratıyorum yukarı doğru çıkarken. Biraz daha kısa aldım. En aşağıları kesiyorum. Enseyi. Şimdi bundan daha fazla yukarı çıkmıyorum sıfır beş ile ya da makinenizin en düşük tarağıyla. Bundan sonra artık tarağımı değiştirerek daha kalınlaşarak yukarı çıkacağım. Burada da yanlarda da şu hizanın çok fazla üstüne çıkmıyoruz. Kendimize orada hayali bir çizgi belirliyoruz. Dediğim gibi direkt vuruş yok. Yukarıya doğru açılı bir şekilde bitiriyoruz işlemi. Sonlandırıyoruz her vuruşu. E, kafatasının arkasındaki kemiğe kadar bu şekilde çıktık. Bu anatomik olarak söylenen saç şekli aslında sizin kafa yapınızın, kafa kemiklerinin yapısına uygun kesmektir. Yani bu ne demek? Sizin burada çukurlarınız varsa burayı hafif kalın bırakmalıyız ki biz daha fazla burada dikkat çekici bir alan oluşmasın, onu biraz gizleyebilelim diye orayı hafif kalın bırakıyoruz. Şu an tabii ki bu bir ara işlem. Ee, buraya kadar çıktık. Bundan sonrasını aynı şekilde tarağımızın seviyesini bir tık arttırarak bu şekilde yükselmeye devam edeceğiz. Saçımızın makinalı kısımlarını bitirdik. Enseyi natural bir şekilde sıfırdan yukarı doğru çıkarak yaptık. Çok zorlamadık yukarıya doğru çıkmayı. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir iz oldu. Şimdi bu izi, e, şimdi profesyonel olmadığımız için biz normal makasla e, eritmeye çalışırsak ortaya sıkıntılı sonuçlar çıkabilir. Bu yüzden e, daha iz bırakma riski az olan bu ara makası kullanacağız. Neden böyle bu ara makas daha az iz bırakma riski var? Çünkü saçın yarısını kesip yarısını bıraktığı için bu çatallı yapısından dolayı bizim olası hata yapma ihtimalimizi düşürüyor. Bu yüzden bu ara gördüğünüz gibi şu çizgi boyunca uzanan izi biz ara makas kullanarak toparlayacağız.
Tarağı açılı tutarak makasla da aynı makinede yaptığımız gibi, yani şöyle daldırdınız, biraz kaldırıyorsunuz ki düz bir şekilde değil, açılı bir şekilde çıksın. Evet, üstlere geldiğimizde ise e, parmaklarımızı kullanabiliriz. Çok kolay oluyor ölçü almak için. Şu şekilde bir ölçü belirledik. Yukarıdan bir santim, bir buçuk santim, artık o size kalmış ne kadar kısaltmak istiyorsanız. Buradan makasla, normal standart makasımızla bunu kesiyoruz. Sonunda kalan iz de şimdi tekrar parmakla aldığınızda en son kestiğiniz kısalar gözükecektir ve onun boyunda sol taraftakini kesmeye devam edin. Yine aynı şekilde tekrar aldım parmağımla, son çıkandan devam ettim. Şimdi bu tarafı bitirdim. Bir üste geldim. Yine aynı önde bir santim ise şimdi de bir santim. Buradan aldım. Bu sefer bir yan tarafına geçtim. Bir önce kestiğimi hiza belirleyerek uzunları kestim. Tamamen kendi malzemelerimi kullanarak yaptığım çalışmada gördüğünüz gibi ev işi, evde amatörce yapabileceğimiz ama e, sosyal hayatta çok dikkat çekmeyecek nitelikte bir saç kesmiş olduk. Biraz da şimdi saçını biraz şekillendirelim. Son halini bir de öyle görelim.